XPointer bir hediyeli dedektörlerimizi gelin birlikte tanıyalım. X bir I D Max, X on I D Max. Aynı zamanda X beş modelinde de hediyemiz var ama X beş stoklarda bitti. Çok yakında tekrar stoklarımıza girecek. X bir sabit kasaya sahip yirmi sekizlik Quest başlığımız, ekranda ışığımız yok, titreşim yok. Şarjlı, tamamıyla suya dayanıklı değil. Başlık tamamıyla suya dayanıklı. Bu yağmura dayanıklı. X on katlanabilir şafta sahip yeni nesil üç D teleskopik şaftla gelir. Yeni nesil Gorilla turbo başlığımız ile gelir. Ekranda ışık vardır, titreşim vardır ve tamamıyla suya dayanıklı bir üründür. Her iki üründe de X bir hediyemiz mevcuttur. Bunun fiyatı yirmi bin liralar civarında. Bunun fiyatı on bir bin beş yüz liralar civarında. Şöyle telefon numaramızı hemen göstermek istiyorum. İzmir Konak'tayız. Telefon numaramız orada. İsterseniz ürün dedektor store nokta com adresinden de alabilirsiniz. Bakın şöyle gösterelim. X on I D Max yirmi bin pointer hediyeli. X bir I D Max on bir bin beş yüz doksan iki pointer hediyeli. Gelip görerek almak isterseniz neredeyiz? İzmir Çankaya Gazi Bulvarı Caddesi. Şu caddedeyiz. Maşallah havanın da güzelliği çok iyi bugün. Tüm dedektör meraklılarını ofisimize bekliyoruz efendim. Hoşça kalın.